Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok nefis bir portakallı tart yapacağız. Yapımı gerçekten çok pratik ama gerçekten de çok lezzetli olan bu tart tarifine bayılacaksınız. Malzeme listemiz ekranımızın sol köşesinde yer almaktadır. Bununla beraber videomuzun açıklama kısmında yer alacaktır. Hemen kekimizin yapımına geçiyoruz. Yumurta ve şekerimizi yeterince köpükleşene kadar çırpıyoruz. Daha sonrasında ise sıvı yağ ve sütümüzü ilave ettik. Un, kabartma tozu ve vanilyamızı da ilave ederek yeterince çırpıyoruz köpük köpük olana kadar. Bakın harcımız hazır. Yağlamış olduğumuz kalıbımızı aldık. Kekimizi 170 derecelik fırında pişirelim. Daha sonrasında muhallebimizin yapımına hemen geçiyoruz. Tüm malzemelerimizi tereyağı dışında tabii ki tenceremize alalım. Bir güzel karıştırıp orta sıcaklıktaki ocağımızda pişirelim. Muhallebi kıvamına geldikten sonra tereyağımızı ilave edip bir dakika kadar karıştıralım. Daha sonrasında bir çay bardağı sütle kekimizi ıslatalım. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi ilave edelim. Şimdi ise portakallı jöle kısmına geçiyoruz. Yine aynı şekilde tüm malzemelerimizi tenceremize alıp karıştırıyoruz. Aynı şekilde jölemiz muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz jölemizi kremamızın üzerine ilave edelim. Evet, portakallı tartımız hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.